Merhaba Galatasaray taraftarı. Takım haberlerinin daha bir özel videosuna hoş geldiniz. Önce kanala abone olun ve beğeninizi bırakın, kalbinizin kulübündeki tüm yeniliklerden haberdar olun. Habere geçelim. Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool karşısında aldığı tarihi galibiyetin ardından büyük bir sevinç ve moral yükselişi yaşadı. Maçın bitiş düdüğüyle birlikte yönetim kurulu üyeleri, Başkan Dursun Özbek ve Sportif Anonim Şirketi Başkan Vekili Abdullah Kavukçu önderliğinde hemen soyunma odasına yöneldi. Bu sürpriz ziyarette, sahada ter döken futbolculara hem teşekkür edildi hem de takdirlerini en güçlü şekilde gösterildi. Özellikle zorlu bir rakip karşısında elde edilen bu önemli zaferin ardından oyuncuların motivasyonunu üst seviyeye çıkarmak için yönetim, karşılığında bonuslar vereceklerini açıkladı. Bu adım, takım içinde büyük bir heyecan ve bağlılık yarattı. Başkan Özbek ve Kavukçu, oyuncularla yaptıkları uzun ve samimi görüşmede, Liverpool maçının artık geçmişte kaldığını ve önlerindeki en önemli mücadelenin Beşiktaş derbisi olduğunu vurguladı. Galatasaray'ın, sezonun kritik virajlarından biri olan bu derbide tam konsantrasyonla sahaya çıkması gerektiğinin altını çizdiler. Takımın odağının tamamen Beşiktaş maçına yönelmesi gerektiğini belirterek, oyunculardan dikkatlerini kaybetmeden bu maça hazırlanmasını istedi. Bu sözlerle, yönetim oyunculara hem güven verdi hem de sorumluluklarının büyüklüğünü hatırlattı. Maçta galibiyeti getiren golü 16. dakikada penaltıdan kaydeden Victor Osimhen, sadece skoru değiştirmekte kalmadı, aynı zamanda Galatasaray'a bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde ilk 3 puanını kazandırdı. Bu kritik gol ve alınan sonuç, takımın özgüvenini önemli ölçüde artırdı. Yönetimin bonus müjdesi ise, oyuncuların morali ve motivasyonu üzerinde büyük bir etki yaptı. Sarı Kırmızılı ekip, bu galibiyetle hem İngiliz devine karşı ne denli iddialı olduğunu gösterdi, hem de Şampiyonlar Ligi'nde yükselişe geçtiğini kanıtladı. Yönetim, oyunculara Beşiktaş maçında da başarı sağlanması halinde bonusların devam edeceğini belirterek, emeğin karşılığının verileceği mesajını net bir şekilde verdi. Bu açıklama, takım içinde hem büyük bir heyecan yarattı, hem de oyuncular arasında sorumluluk duygusunu artırdı. Galatasaray'ın saha içi performansının yanında saha dışındaki birlikteliği ve yönetim desteği, özellikle kritik derbi öncesinde takımın moral ve motivasyonunu pekiştiren en önemli faktörlerden biri oldu. Bu destek sayesinde oyuncular, zorlu maçlara daha güçlü ve kararlı bir şekilde çıkmaya hazır hale geldi. Taraftarlar ise, takımın hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de Süper Lig'de gösterdiği başarılı performanstan dolayı büyük umut besliyor. Yönetimin saha içi mücadeleyi yakından takip etmesi ve oyunculara verdiği maddi ve manevi destek, takımın hedeflerine ulaşması yolunda önemli bir ivme kazandırıyor.
Galatasaraylı futbolcular, bu güçlü destekle birlikte önlerindeki zorlu maçlarda daha da motive oluyor ve taraftarlarına hem ligde hem de Avrupa'da gurur verecek performanslar sergilemek için kararlılıklarını sürdürüyorlar. Bu süreç, takımın sezon boyunca formunu ve mücadele azmini üst düzeyde tutmasını sağlayacak en kritik unsurlardan biri olarak dikkat çekiyor. Galatasaray, son dönemde transfer gündemini hareketlendiren bir hamle yapmaya hazırlanıyor. İtalyan devi Internazionale'de forma giyen Türk orta saha oyuncusu Hakan Çalhanoğlu'nu kadrosuna katmak için ciddi adımlar atıyor. Almanya doğumlu yetenekli futbolcu, kariyerinde Bayer Leverkusen ve Milan gibi önemli kulüplerde de parladı ve şu anda Inter'de gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Sarı Kırmızılı yönetimin, hem milli takımda hem de kulüp seviyesinde deneyimi ve oyun zekasıyla öne çıkan Hakan'ı transfer ederek orta sahadaki gücünü artırmayı hedeflediği belirtiliyor. Galatasaray taraftarları, Çalhanoğlu'nun gelişine büyük heyecanla hazırlanırken, bu transferin gerçekleşmesi halinde takımın hücum hattında ve oyun kurma noktasında önemli bir değişim yaşanacağına kesin gözüyle bakılıyor. Hakan'ın teknik becerisi, set oyunlarındaki etkinliği ve serbest vuruşlardaki ustalığı, özellikle Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın rekabet gücünü artıracak en önemli faktörler olarak gösteriliyor. Yönetimin kısa süre içinde resmi açıklama yapması beklenirken, futbolseverler bu heyecan verici transfer gelişmesini yakından takip ediyor. Hakan Çalhanoğlu, oyun zekası ve teknik becerileriyle orta sahada fark yaratabilen nadir oyunculardan biri olarak biliniyor. Özellikle serbest vuruşlardaki ustalığı ve isabetli paslarıyla takımına önemli avantajlar sağlıyor. Hem oyun kurucu hem de hücuma katkı veren bir oyuncu olarak, top kontrolü ve alan açma konusunda çok başarılı. Hızlı düşünme yeteneği sayesinde dar alanlarda bile etkili çözümler üretebiliyor ve takım arkadaşlarını gole hazırlayan kritik asistlere imza atıyor. Bu özellikleriyle Galatasaray'ın hücum organizasyonlarına dinamizm ve yaratıcılık katması bekleniyor. Devam etmeden önce, beğeninizi bırakmanızı ve Galatasaray'ın özel yeniliklerini kaçırmamak için kanala zaten abone olmanızı rica ediyoruz. Devam edelim. Hakan Çalhanoğlu, 2022-23 ve 2023-24 sezonlarında da form grafiğini yükselten ve İtalya Serie A'da Inter formasıyla dikkat çeken bir futbolcu oldu. Orta sahada hem gol hem de asist katkısıyla takımının en önemli silahlarından biri haline geldi. Özellikle bu iki sezonda sahada gösterdiği istikrar ve liderlik, onun ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Toplamda Inter formasıyla 185 maçta 40 gol kaydetmesi, onun sadece bir oyun kurucu değil, aynı zamanda etkili bir skor tehdidi olduğunu gösteriyor. Bu performansıyla Avrupa futbolunda adından sıkça söz ettiren Hakan, Galatasaray için büyük bir kazanım olma potansiyeli taşıyor.
Galatasaray'ın Hakan Çalhanoğlu'nu kadrosuna katması, takımın orta saha dinamiklerini bambaşka bir seviyeye taşıyabilir. Tecrübeli oyuncunun saha içi vizyonu, pas kalitesi ve serbest vuruşlardaki ustalığı, özellikle Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig gibi zorlu arenalarda sarı kırmızılıların hücum gücünü artıracaktır. Ayrıca Hakan'ın oyun içi liderliği ve takımı yönlendirme becerisi, Galatasaray'ın genç ve yetenekli kadrosuna rehberlik edecek önemli bir etken olarak öne çıkıyor. Böyle bir transfer, hem taraftarın beklentilerini karşılayacak, hem de takımın başarı yolundaki iddiasını güçlendirecektir. Hakan Çalhanoğlu, 2022-23 ve 2023-24 sezonlarında da form grafiğini yükselten ve İtalya Serie A'da Inter formasıyla dikkat çeken bir futbolcu oldu. Orta sahada hem gol hem de asist katkısıyla takımının en önemli silahlarından biri haline geldi. Özellikle bu iki sezonda sahada gösterdiği istikrar ve liderlik, onun ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Toplamda Inter formasıyla 185 maçta 40 gol kaydetmesi, onun sadece bir oyun kurucu değil, aynı zamanda etkili bir skor tehdidi olduğunu gösteriyor. Bu performansıyla Avrupa futbolunda adından sıkça söz ettiren Hakan, Galatasaray için büyük bir kazanım olma potansiyeli taşıyor. Galatasaray'ın Hakan Çalhanoğlu'nu kadrosuna katması, takımın orta saha dinamiklerini bambaşka bir seviyeye taşıyabilir. Tecrübeli oyuncunun saha içi vizyonu, pas kalitesi ve serbest vuruşlardaki ustalığı, özellikle Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig gibi zorlu arenalarda sarı kırmızılıların hücum gücünü artıracaktır. Ayrıca Hakan'ın oyun içi liderliği ve takımı yönlendirme becerisi, Galatasaray'ın genç ve yetenekli kadrosuna rehberlik edecek önemli bir etken olarak öne çıkıyor. Böyle bir transfer, hem taraftarın beklentilerini karşılayacak, hem de takımın başarı yolundaki iddiasını güçlendirecektir. Her gün Galatasaray'dan güncel haberler getiriyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almayı sürdürmek için beğenin. Ayrıca, bu habere yorum yaparak görüşlerinizi paylaşın, bu Galatasaray için çok önemlidir. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.